Merhaba arkadaşlar, bugün yepyeni bir bölümle bir mod tanıtacağız. Bu da yani Commandos mod, yani sizlere komut, yani şifre yazdığınız mod budur işte. Yani Minecraft Pocket Edition'da olmaz falan dediler ama ben yaptım, buldum ve oldu. Bildiğiniz gibi alta linkini vereceğim. Gördüğünüz gibi burada yazıyorum. Ne yazayım? Help yazayım. Help. Bakın oldu. Sonra da kill yazayım. Ölecek mi diye bakın. Ya olmadı. Yanlış yazdım. Kill yazdım. Gördüğünüz gibi öldü. Burada doğduk. Güzel bir yerde aslında. Tam moda olacak bir yerde de. Burada ben görünmez blok koymuştum. Özür dileriz. Sonra da Game Mode 1'e geçeyim. Normalde Game Mode 1, Game Mode 1 Creative. Bak, Game Mode 1'e kolaylıkla geçti. Gördüğünüz gibi Game Mode 1'e geçti. Bir de uçak modunu gösterecektim. Unuttum göstermeyi ama yine de göstereceğim. Hayır, buradan değil. Bu modu gördüğünüz gibi Block Launcher'dan yaptık. Mod P Script. Bakın yukarıda bir tane mod var. Bu modu aşağıda linkini vereceğim. Bu çok güzel bir moddur. Yani komutlar modu. Şu an Survival'a gireyim. Game Mode Game Mode 0. Game Mode 0 oldu. Mesela spawn point çekeyim. Spawn point. Normalde spawn point çekti. İstiyorsanız öleyim. Burada doğacağım. Kendimi öldüreceğim. Biliyorsunuz, kill yazıyorsunuz, ölüyorsunuz. Öldü ve güle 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 gördüğünüz gibi oldu. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz ve güle güle.